Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve bihi nesta'in. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Takip ettiğimiz kitabı okumaya devam edeceğiz inşallah. Kaldığımız yer yirmi üçüncü söz. Mesela insanların sanatları içinde nasıl ki maddenin kıymetiyle sanatın kıymeti ayrı ayrıdır. Bazen müsavi, bazen madde daha kıymetdar, bazen oluyor ki beş kuruşluk demir gibi bir madde beş liralık bir sanat, bir, bir maddede beş liralık bir sanat bulunuyor. Belki bazen antika olan bir sanat bir milyon kıymeti aldığı halde maddesi beş kuruşa da değmiyor. Bazen e, maddesi beş kuruşa değmiyor ama antika olan bir sanat bir milyon kıymeti alabiliyor. Ama bir ama maddesi beş kuruşa da değmiyor. Öyleyse antika bir sanat antikacıların çarşısına, öyleyse antika bir sanat antikacıların çarşısına gidilse, işte öyle antika bir sanat antikacıların çarşısına gidilse, harika pişe ve pek eski hünerver sanatkarına nispet ederek, öyle antika bir sanat düşünelim, antikacıların çarşısına götürülüyor ve onu yapan sanatkarı, şunu şu sanatkar yaptı, tarihteki şu sanatkar yaptı denilse, teşhir edilse, eski hünerver, şu hünerver yani hünerli sanatkarına nispet edilerek o sanatkarı etmekle ve o sanatla teşhir edilse bir milyon fiyatla satılır. Bir milyon kadar sana fiyatla satılır. Eğer kaba demirciler çarşısına gidilse beş kuruşluk bir demir pahasına alınabilir. Demircilerin olduğu çarşıya gidilse beş kuruşluk bir demir pahasına alınabilir. İşte insan Cenab-ı Hakk'ın böyle antika bir sanatıdır ve nazik ve nazenin bir mucize kudretidir. Bir de insan da Allah'ın, Allah gibi bir sanatkarın, e, nazenin, Cenab-ı Hakk'ın böyle antika bir sanatıdır ve en nazik ve nazenin bir mucize kudretidir. Nazik ve nazenin bir mucize kudretidir. Ki insanı bütün e, insanı bütün esmasının cilvesine mazhar ve nakışlarına medar ve kainatta bir misli müsahar suretinde yaratmıştır. Allah insanı o şekilde yaratmış. Dolayısıyla insan o şekilde kıymet alıyor.